Hep bir yetersizlik hissiyle büyüdüm. Şimdi fark ettim ki aslında yeterli ne demek onu da bilmiyordum. Sadece şunu fark ediyordum. İçimde hep bir şeyler eksikti. Hep daha fazlası vardı, daha iyisi olabilirdim. Zaman geçtikçe, biraz büyüdükçe kendimi diğerleriyle kıyasladığımı fark ettim. Alamadığım, başaramadığım, yapamadığım, yapmaya cesaret edemediğim şeyleri diğerleriyle kıyasladım. Yeteri kadar iyi değildim. Bilinçaltıma tam olarak şunu kaydettim. Yeteri kadar iyi değilsin. Eğer yeteri kadar iyi olmak istiyorsan çok çalışmak zorundasın. Daha iyisini oluşturmak zorundasın. Yetersizlik hissi, şu an fark ediyorum ki hep daha iyisini oluşturma hissi verdi bana. Daha iyisini yapabilirim, daha iyisi olabilirim. Daha, daha, daha. Ve bu dahalar büyüdükçe fark ettim ki ben de aslında tatminsizlik duygusunu yaratıyor. Çünkü hep daha iyisi vardı ve o en iyisine asla ulaşamıyordum. Bir süre sonra şunu sorgulamaya başladım. Bu his beni geliştiriyor mu yoksa daha da yetersiz bir hale mi getiriyor? Ve geldiğim noktada anladım ki aslında yetersizlik hissi bizi küçültmek için değil, büyütmek için var. Daha iyisini aramak tabii ki güzel ama yetersizlik duygusunun seni ele geçirmesine izin verme. Çünkü sen olduğun her halinle zaten değerlisin. Yeterlilik hissi tam burada başlar. Kendini kabul etmekle. Kendini olduğun gibi kabul etmekle.